Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine yine en sevdiğiniz seri olan <laughs> A V M serisinin yeni bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ama bugün değişik bir şey yapacağız. Şimdi abi ne yapacaksın diyebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yan taraflarıma böyle iki tane A V M açmışlar. Önüme bir tane şöyle küçük bir A V M açmışlar. Başka var mı la? Yani şöyle uzaklara doğru gittikçe galiba bir sürü A V M'ler falan var. Her yerde A V M falan var arkadaşlar. Bugün bunlara gidip kışkırtma falan yapmayı düşünüyorum. Gideceğim, müşterilere olacağım. Bakalım onları delirtmeye çalışacağım. Ama öncelikle bir gidelim şu A V M'mize bakalım bir ne var ne yok. Durumlar nasıl? Şimdi selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Bayağıdır görüşemiyoruz ha. Şuradan paramızı alalım. Oo. Ya oğlum çok özlemişim yine ya. Vallahi billahi. Şu içeriye girdiğimde şu alışveriş merkezinin havası falan bir değişik de güzel koku almıştım arkadaşlar. Duvar kokusu almıştım. Şöyle A V M'lerin sağlara sollara yapıştırın demiştim. Onlar yapıştırmışlar. Vallahi çok güzel kokuyor ha. Arkadaşlar A V M'ye gelmeyen varsa hemen gelsin. Hemen acilen gelmesi lazım hem de. Şimdi her şey tıkırında gibi gözüküyor. Hiçbir sıkıntı yok gibi görünüyor. Şöyle bir yavaş yavaş dükkanları da gezeyim diyorum. Fakat abla sen çalışıyor mu, uyuyor mu?
Emirhan şu anda uyuyorum.
Ya ablacığım neden neden ya? Neden uyuyorsun ya?
Emirhan çok uykum geldi. Bütün gün bizi çalıştırıyor, bize az para veriyor. Ne yapabilirim acaba?
He. Bizi çok çalıştırıyorsun, bize az para veriyorsun diyorsun ha. Vallahi şu an biraz mantıklı gelmedi değil ha. Evet şu an birazcık bana mantıklı geldi bu arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey diyemeyeceğim şu an. Şuradan şapka alayım bari. Mavi şapka, beyaz şapka. Ya hadi birazcık beyaz şapka dursun arkadaşlar, bir şey olmaz. Burada ne vardı? Şuradan kahvemizi alalım. Tamam bu da dursun burada. Buradan şöyle kocaman bir tane ayakkabı alayım arkadaşlar. Hani buradan beyaz ayakkabı veriyorlardı ya kocaman. <laughs> Yine aldım. <laughs> Ya ama arkadaşlar biz bir saniye ya, bizim troll yapmamız lazım, troll. Şimdi kışkırtma çekeceğiz ya, o yüzden şöyle troll yapmamız lazım. Yani troll giymemiz lazım. Durun o zaman bir üst kata çıkalım da şöyle bir kostüm değişikliğine gitmemiz lazım ya. Saçımı falan bir değiştireyim diyorum ha, ne dersiniz? Çünkü gideceğiz, kışkırtma yapacağız, millete delirteceğiz. O yüzden değişik değişik şeyler satın almam lazım. Şimdi selamun aleyküm. Değiştir bakalım bir. Sakal. Hmm. Fena değil. Aha bak bu güzel oldu. <laughs> Troll bıyığımızı taktım, tamam. Şimdi troll bıyığımızı taktığımıza göre şu üst kata da bir çıkalım arkadaşlar. Şu saçımı da değiştirmem lazım çok acilen. Troll bir tane saç biliyorum, onu yapacağım. Ya bu bizim berber neredeydi ya? Vallahi bizim berberin yerini unuttum ya. Şuradan bir tane telefonumuzu alalım. Telefonu da unutmadan alalım hemen. Oğlum bir şey diyeceğim, berber kayıp ya. Berber yok. Ya neyse birazcık şurada oyun oynayayım bari. Bakın arkadaşlar bu arada bu da yeni yani. Burada alışveriş merkezlerinde olur yani. Şundan şöyle tutarsınız, şuna şöyle çat diye vurursunuz, bu gider. Burada şurada da kale var. Şurada da kale var. Kim gol atarsa kazanır. Onlardan burada da atari şeyleri falan var. Bakın burada para atıyorsunuz. Koluyla oynuyorsunuz. Şunu da şunu tutmaya çalışıyorsunuz ama hiçbir zaman işe yaramaz. Bak size peşin peşin söylüyorum bak. Bunu işe yaradığını gören varsa yanıma gelsin. Asla işe yaramaz bunlar. Hemen şöyle bir üst katımıza da çıkalım. Oğlum biz berberi kapattık mı, ne yaptık ya? Aha bakayım. Aha buldum, tamam tamam tamam, sakin olun.
<laughs> Ya işte bu ya. Arkadaşlar troll elbisemi de giydim. Troll şapkamı taktım. Troll bıyığımı yaptım. Troll saçımı yaptım. Artık her şey için hazırım. Ayakkabımızı da giydik zaten. Şu an bütün troll yapmak için hazırız. Şimdi gideceğiz. Durun durun hemen çıkalım dışarıya. Şu A V M'lere bir gidelim, bir trolleyelim ya. Şimdi ilk önce şuraya gideyim bakayım bir. Oğlum bu nasıl bir tip ya? Vallahi çok çirkin oldum arkadaşlar. Arabaların üstünde zıplıyorum. Bu alışveriş merkezi kimse gelsin buradan beni alsın. Vallahi ara bütün arabaların üstünde zıplıyorum. Bütün arabalara bir de koskocaman ayakkabı giydiğim için ayak arabalardan bile büyüğüm şu an. <laughs> Şimdi bura kimin Emir mi? Lan? Oğlum çocuğun adı Emir'miş ya. Ana. Arkadaşlar çocuk benim adaşımmış ya. Ya Emir. Oğlum ben seni trolleyeceğim vallahi, hiç kusura bakma. Özür dilerim şimdiden, adaşımsın ama vallahi trollemem lazım. Neredesin Emir? Ana bura nere lan? Oha. Bunlar ruj mu? Vallahi ruj. Lan. Arkadaşlar makyaj yaptım yanlışlıkla. <laughs> Ya Allah'ım. Abla Allah'ını seversen vallahi yanlışlıkla oldu ya. Abla.
Aa!
Abla gülme, niye gülüyorsun ya?
<laughs>
Ya ablacığım gülme abla, ben sizi trolleyecektim, siz beni trollemeyecektiniz ya. Vallahi ben bunun ne olduğunu bilmiyordum ya. Vallahi ruj olduğunu şurada gördüm ama vallahi kesin ruj değildir diye geldim bastım. Vallahi özür dilerim abla, değiştir şunu ya. <laughs> Ya Allah'ım. Tipime bak ya. Başka değişmiyor mu bu şimdi? Değiştir bakayım bir. Ya arkadaşlar değişmiyor vallahi, böyle kaldık. Vallahi trolleyeceğiz dedik, kendimiz trollendik ya. Dur bari şu şapkayı değiştireyim. İyi tamam, kulaklık iyidir şimdilik. Oğlum nerede lan bu Emir? Vallahi ruj. Oğlum bura nere, balıkçı mı? Evet balıkçıymış. Balık alayım bari de gideyim Emir'e balık hediye edeyim. O bana makyaj hediye etti. Şu tipime bir bak arkadaşlar ya, böyle bir şey olamaz. Ben de gideyim Emir'e bari balık hediye edeyim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Burada her yerden alışveriş yapacağım ama hiç para vermiyorum, tamam mı? Sakın çaktırmayın. Ben Emir'in arkadaşıyım diyorum, para vermiyorum. Bura nereymiş lan böyle? Oğlum yeni yeni dükkanlar açılmış buralar arkadaşlar ya. Oha spa mı? Oğlum havuz falan var. Masaj yeri galiba buralar. Bu neymiş? Aa çanta satıyor burası da. Ablacım bu çanta ne ya?
Aa, Emirhan Bey, bu çantamız gerçekten özel bir modeldir. Yüzde yüz deridir ve çok pahalıdır. Bunun parasını verin lütfen.
Ya abla e, Emir var yani, bu A V M'nin sahibi. Tanıyorsun değil mi Emir'i?
Evet tanıyorum, bizim patron.
Evet o sizin patron var ya, o benim arkadaşım ya. Benim adım da Emirhan, biliyor musun? Yani Emir de diyorlar aslında. Yani adaş sayılırız, tamam mı? Ben parayı sonra ödeyeceğim.
Bak sonra kesin öde ha.
Evet evet sonra ödeyeceğim, hadi görüşürüz. Arkadaşlar çaktırmayın çaktırmayın ya, asla ödemeyeceğim ha. <laughs> Bu çantayı da aldım da bu çantayı da artık anneme falan vereyim arkadaşlar, ne yapayım ya. Şuradan şampuan deneyeyim. Oo bak bu saçlarıma özel şampuan da zaten en sevdiğim şampuanlardandır ama yine para vermeyeceğim, evet. Burada sinema var, burada kravat var, bir tane de kravat alayım.
Emirhan abi onların parasını öde şimdi.
Ya oğlum ben bunların parasını alışveriş merkezinin sahibi Emir var ya, oraya ödeyeceğim, tamam mı? Zaten isimlerimiz de aynı, bir şey olmaz, tamam mı?
Tamam abi.
<laughs> Arkadaşlar hepsini kandırıyorum, hepsini trollüyorum. Oha bura nereymiş lan, vazo mu satıyorsun acaba?
Aa, parfüm. Ya oğlum pembe pembe oldum ya. İyice pembe oldum ya. Kadın parfümümü de sıktılar. Ya bir tane şapka var, ne olur ya. Arkadaşlar bu iş iyice çok saçmalamaya başladı. Vallahi iş çok saçma yerlere gidiyor, haberiniz olsun. Vallahi başıma bir şey gelecek benim galiba. Ben üst kata çıkayım bakayım bir. Emir neredesin Emir? Emir buraya gel oğlum, nereye kayboldun ya? Arkadaşlar Emir galiba beni görüp saklandı. Veya beni şu an şu an alışveriş merkezi içinde muhtemelen beni arıyor paramı ver diye. Oğlum bu dükkanlar falan ne kadar değişik değişik dükkanları varmış bu Emir'in de ya. Vallahi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Aa, bunun da bankası var. Bankaya giriş yasak olabilir. O yüzden hiç girmeyelim. Çünkü benim de bankam var. Benim bankama giriş yasak. Haha. Emir'cim neredesin? Ya Emir! Oğlum çocuk kayboldu ya. Acaba bowling mi oynuyor şurada? Abla merhaba, nasılsın acaba, beni beğendin mi?
Lan bu tip de çok korktum, çekil önümden.
Ya arkadaşlar insanlar benden korkmaya başladı. Vallahi bu tip ne harbiden ya. Benim şu tipimi acilen düzeltmem lazım ya. Milleti trolleyeceğiz dedik. Milleti trolleyeceğiz dedik de korkunç olduk ya. Çok çirkin olduk. Durun durun, şuradan pizza alayım. Nyam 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 nyam. Pizza çok güzel olmuş.
Afiyet olsun efendim. Bunun ücreti on dolar.
on dolar mı?
Evet, on dolar.
Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın. Sakın ses çıkartmayın sakın, tamam mı? Ses çıkartmayın sakın. Tamam tamam, kaçtık biz, kaçtık. <laughs> Vallahi kaçtım para ödemeden ya. Emir nerede? Ya oğlum oteli bile doğru düzgün açmamış ki Emir ya. Oğlum bu Emirlerin hepsi mi böyle trollük yapıyor ya yoksa? Bu Emirlerin hepsi mi troll yoksa ya? Oo, spor şeyi var lan. Spor dükkanı var. Ya bu çok güzelmiş. Ya ben de bundan istiyorum. <laughs> Ya ben de bundan istiyorum ya. Benim, benim alışveriş merkezime de bunlardan gelsin arkadaşlar ya. Bak Emir'in alışveriş merkezini beğendim ama trolleyemedim adam akıllı. Oha saat var, dur dur. Şuradan saat satın alabilir miyim acaba? Oğlum çok pahalı lan bunlar. Vallahi çok pahalı. Ahmet ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Ahmet vallahi ben de iyiyim ya. Şunlardan bana bir tane ayarlasana.
Abi bunlar çok pahalı.
En pahalısı hangisi Ahmet?
Abi şu ortadaki var ya, ortadaki kırmızı gibi olan, aslında turuncu olan. O gerçekten çok pahalı.
Ahmet bunu bana ayarlasana lan. Şşş, oğlum ben sana parasını veririm lan. Şşş, tamam tamam, çaktırma çaktırma, tamam mı Ahmet? Ahmet şunlardan bir tanesini ayarla bana, ben sana parasını vereceğim.
Abi söz ver parasını vereceğine.
Vallahi vereceğim ya.
Tamam abi, ben sana ayarlayacağım bunu, akşam gönderirim senin alışveriş merkezine.
Tamam tamam, aferin aferin. Arkadaşlar hepsini kandırıyorum, hepsini trollüyorum. Vallahi Emir bunların hepsinin troll olduğunu öğrenirse vallahi kalpten gidecek ha çocuk. Vallahi bütün alışveriş merkezinde bir sürü alışveriş yaptım ve hiç de para ödemedim arkadaşlar. Çocuğu zarara uğrattım iyice ya. Vallahi alışveriş merkezi batacak çocuğun. Burada ne varmış? Ice cream mi? Oo, dondurma ha. İyi, bir tane dondurma aldım arkadaşlar. Gerçekten harika, hiç para ödemeden bütün alışveriş merkezinde geziyorum. Bu neymiş? Oo, müzik müzik dükkanı mı? Ya oğlum bu Emir'in dükkanında, bu Emir'in alışveriş merkezinde ne güzel şeyler varmış arkadaşlar ya. Gitar alabiliyor muyum? Oha, gitar aldım. Ya çok güzel oldu da. Ya arkadaşlar şu üstüm başımı değişti. Nasıl değiştireceğim vallahi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir sürü şey aldım, bir sürü şey aldım ya. Şu alt tarafı envanterime bir bakın ya. Şurada bir sürü şey var. Vallahi hiç fena değil. Gayet güzel bir alışveriş merkezi olmuş. Ama bir şey diyeyim, benim alışveriş merkezim daha güzel. <laughs> Niye? Çünkü benim alışveriş merkezimde güvenlik var oğlum. Ben burada Baksana bu alışveriş merkezinde ne güvenlik var ne bir şey var. İstediğim gibi girip çıkıyorum. Her yerden alışveriş yapıyorum ve hiç para ödemiyorum. <laughs> Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi benim tipim nasıl abi? Saçımı falan beğendin mi?
Vallahi ben bence çok yakışıklı olmuşsun yani. Bana yakışmış. Kimsenin hayatına kimse karışamaz. İsteyen bu şekil giyinir, isteyen bu şekil giyinir. Beni ilgilendirmez yani.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir.
Abi yemin ediyorum vallahi haklısın ya. Gerçekten çok haklısın. İsteyen istediği gibi giyinir ya. Yani şu makyaj olmasaydı her şey daha güzel olabilirdi arkadaşlar ama vallahi yanlışlıkla makyaj yaptım ya. Yapacak bir şey yok. Gittim o ruj dükkanına gittim ya. Oradan yanlışlıkla oldu ya. Gratis galiba ora. Tam emin değilim. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Evet, daha fazla ne yapabilirim şu an diye sorguluyorum kendimi. Daha fazla nasıl zarar uğratabilirim Emir'i diye. Emir hazır buradayken bir sürü şey yapmak istiyorum da. Bari şu arabanın üstünde falan zıplayayım oğlum ya. Oğlum araba da ne güzelmiş yalnız arkadaşlar. Neyse neyse, araba çok pahalıdır. Biz bunun parasını ödeyemeyiz. Havuza gireyim bari. <laughs> Ya bu Emir nerede? Arkadaşlar çocuğun alışveriş merkezini trollüyorum. Her yerden bir sürü şey alışveriş yapıyorum. Para ödemiyorum, her yerden bir sürü şey satın alıyorum. Çocuk yok ya, çocuk kayıp. Vallahi kayıp. Nerede asla bulamadım çocuğu. İyi bari çıkalım arkadaşlar. Emir galiba yok. Vallahi zaten beni bu halde görürse ve kendi alışveriş merkezinden bu halde benim çıktığımı görürse galiba kafayı yiyebilir. O yüzden biz en iyisi burada uzaklaşalım. Ben bu Emir'le daha işim bitmedi ama. Oha bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir alışveriş merkezi? Ne yaptın oğlum sen böyle rengarenk? Neon kaplama falan yapmış arkadaşlar. Bu gece vallahi ne biçim parlar ha. Gece kulübü gibi parlar. Yalnız bir değişik olmuş yani. Bir güzel olmuş diyebilirim. Ama vallahi benimki gibi olmamış ya. Vallahi hiç benimki gibi olmamış. Oğlum acaba Emir benim alışveriş merkezimde mi bekliyor la? Emir burada değilsin değil mi? Emir vallahi ben seni trollerken sen de beni trollediysen çok büyük ayıp etmiş olursun. Bakayım bir. İyi tamam, burada yok arkadaşlar. Şöyle en üst kata çıkalım. Lan. Ha iyi tamam. Vallahi Emir zannettim ya. Şöyle şunları bir alalım bari arkadaşlar. Bu, bu bölümde de hiçbir şey yapmadım dedirtmem yani. He şöyle ortadakileri koyalım koyalım koyalım. Ya vallahi Emir gelecek diye korkmuyor değilim şu an. Şu an vallahi Emir gelebilir. Her an Emir gelebilir. Ne diyor? Güzellik veya elektronik diyor. İyi, elektronik bilgisayar dükkanı gelmiş. Bunu alalım. He çok güzel oldu. Oley be. Vallahi vatan bilgisayar gibi oldu burası. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Hemen şur şuraya da havuz geliyormuş. Bunları da alayım bari. Para zaten bitmiyor. Paradan bol ne var? Aha Umut gelmiş. Ya Umut beni trolleme bir dakika. Ne diyor? Güzellik veya elektronik. Tamam güzellik alalım. La Umut! Ya Umut ya tipime bir bak ya. <laughs> Umut ya ne hale geldim ya. Bak vallahi benim trollemeye gelmedin değil mi lan? Bismillah. Umut korktu mu, ne oldu? Görmedim. <laughs> Umut korktun mu, ne oldu? <laughs> Umut korktun mu? <laughs> Ya Umut ya.
Abi senin bu tipin ne ya böyle? <laughs> Çok komik olmuşsun abi.
Ya Umut dalga geçme oğlum, bir dakika dur ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Yalnız buraya da yeni bir tane dükkan geldi benim alışveriş merkezime. Boyacı mı ne oğlum bu da ya? Değişik değişik şeyler var burada vallahi. Hiç anlamadım. Güzel olmuş diyor. Teşekkür ederim. <laughs> Artık Umut videoyu izler, videoda görürsün, tamam mı? Arkadaşlar vallahi bu bölüm sonuna geldik. Umut bile benimle dalga geçiyor. Oğlum tik işareti falan yapıyor. Vallahi dalga geçiyor bu çocuk ya. Umut benimle dalga geçerken ben bu bölümün sonuna geldim arkadaşlar. Vallahi bu bölümde Emir'in alışveriş merkezine gittim. Orada trolledim. Her şeyi satın aldım ama hiç para ödemedim. Yalnız galiba bana tuzak yapmış olabilir. Hem kadın parfümü sıktı üstüme, hem de makyaj falan yaptı. Oğlum ya tipime bak ya. Neyse valla daha fazla tipimi görmek istemiyorum arkadaşlar. Çok acilen elimi yüzümü yıkamam lazım. O yüzden bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm için en az bin beş yüz like atarsanız yeni bölümü gelir. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın şu an sağda solda çıkan videoları izleyin. Vallahi izlemezseniz korkunç tipimle gelir, sizi korkuturum, tamam mı? Ama izlerseniz de elimi yüzümü yıkar gelirim. Tamam mı? Görüşürüz. <laughs>